Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye'nin enerji alanındaki önemli adımları devam ederken Türkiye, Tarık Bin Ziyad taburunun ardından Katar'da yeni bir askeri üs açacak. Tarık Bin Ziyad taburunun yakınına yeni bir üs inşa edileceğini belirterek, üssün açılışının Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılmasının beklendiği öne sürüldü. Doha'ya giderek Türk askerlerinin Ekim 2015'ten bu yana görev yaptığı Tarık Bin Ziyad taburunu ziyaret ettiğini aktaran Fırat, iki ülke arasındaki askeri ilişkilerin güçlü siyasi ilişkilerin bir yansıması olduğuna dikkat çekti. Katar'da üs büyüyor. Tarık Bin Ziyad kışlasının yanına yeni bir üs inşa edildi. A'dan Z'ye sosyal tesislerin de bulunduğu büyük üssün inşaatı tamamlandı. Asker sayısı artacak. Türkiye'nin güvenliği ve çıkarları gereği o rakamı buraya yazamıyoruz. Ancak önemli bir sayıya ulaşacağını söyleyebiliriz. Katar'da bu üsse büyük önem veriyor. Sonbahar için büyük açılış hazırlığından bahsediliyor. Üssün açılışından Katar Emiri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılması bekleniyor. Türkiye 2014 yılında imzalanan bir anlaşmanın parçası olarak Katar'da askeri üs kurmuştu. Katar ve Türkiye 2015 yılında ilişkilerini güçlendirmek için Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komitesi'ni oluşturdu. Bu bağlamda Türk Kuvvetleri 2015'te Katar'da ilk kez konuşlandırılmıştı. Katar, Arap Dörtlüsü ülkelerinin terörü destekledikleri gerekçesiyle kendisine yönelik boykotu takiben Türkiye'den güvenlik ve askeri anlamda yardım istemişti. Askeri ve güvenlik konularında uzman olan İsveç merkezli Nordic Monitor haber sitesinin haberine göre Türkiye, bu çağrının ardından Katar üssündeki varlığını güçlendirmişti. Katar'daki Türk askeri üssü Aralık 2017'de yaklaşık 3000 askeri barındırıyordu. Türkiye, Katar'a üs kurulmasının 2015'te alınmış bir karar olduğuna dikkat çekerek hükümetler arası anlaşma imzaladıktan sonra normal prosedürün işlenmesine başlandığını belirtmiş ve Haziran 2017'de Katar'a asker göndereceğini kabul etmişti.